Merhaba arkadaşlar. Yine çok zarif bir örnekle karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi ilk sıra zürafa yapmayı unutmuyoruz. Yeşil ipimizle ilk sırasını yapıyorum. Aslında 4 tane ikili trabzan yapıyorsunuz. Ben şimdi örneği başladığım için örümcek geldi. Onu yapıyorum. Bir örümcek orta boy çekiyorum. Sabitliyorum. Üstüne alıp 2 zürafa bırakıp üçüncüye 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 şu şekilde. 7 tane zincir çekiyorum. Trabzanın diğer köşesine bağlıyorum. Ben içinden çıkıyorum belli olmasın diye. Siz bildiğiniz gibi yapabilirsiniz. Bir zincir çekiyorum ve içine sık iğne dolduruyorum. Tekrar bir örümcek yapıyorum. 2 zürafa sonra bağlıyorum ve örneğimi kapatıyorum. Şimdi çiçeklerimize geçeceğiz. Leylak rengi ipimizi alıyorum. Renkler kendi zevkinize kalmış. Sık iğnenin, birinci sık iğnenin içine girip batıyorum. Bir zincirle ipliğimi sabitliyorum.
3 tane zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum. Yanındaki sık iğneye batıyorum. 2 de çıkıyorum. 4 tane zincir çekiyorum. Tepesine batıyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Yanındaki sık iğneye üstüne almadan batıp çıkıyorum. Birinci çiçeğimizi elde etmiş olduk. Şimdi tekrar 3 zincir üstüne alıyorum. Yanına ikili trabzan yapıyorum. 2 de çıkıyorum. 4 zincir tepesine batıyorum. 3 zincir yanındaki sık iğneye batıyorum. Bu şekilde 5 çiçeğimi tamamlayacağım. 3 zincir. 1, 2, 3. Çiçeklerin daha küçük olmasını istiyorsanız 2 zincirli yapabilirsiniz ama çok küçük olur. Ve ipimizi kesiyoruz. Çakmağımızla yakıyoruz. Evet. Örneğimizi tamamladık. Bizi izlemeye devam edin. Teşekkürler.